Bağ kurma özlemi. Aidiyet duygusu olmadığı zaman insanda uyumlanmak zorunda hissediyor kendini. Birincisi, kendime has, sadece bana yeten bir derinliğe sahip miyim? Ben kendimle baş başayken, kendimle olan ilişkimden memnun muyum? Bunun duygu taşıma kapasitesiyle çok yakından bağlantısı var. Çünkü tek başımızayken bir sürü duygu bağlamsız bir şekilde üstümüze koşturabiliyor. Bunları taşıyabiliyor muyum? Çünkü taşıyamıyorsam kaçmak isteyeceğim. En güvenli yol kendim dışında herhangi bir şey olmak olacak. O zaman en yakınımda ne varsa ona benzeyeceğim. Onu seçeceğim. Çoğunluk dizi izliyorsa dizi izleyeceğim. Çoğunluk sigara içiyorsa sigara içeceğim. Çoğunluk alkol alıyorsa, baskın çevremden bahsediyorum, onu yapacağım çünkü onların kurtuluşu böyle bulduğunu düşüneceğim. Düzey aracındaki varlık, canlılık, eylem ve hissetme düzeylerinin tamamen hayvani yönlerle doğadan kazandığımız özellikler olduğunu hatırlatıyorum. Ve bu özelliklerle çok büyük bir şeye zaten aidim. Bu değerin en üst sırada olması gerekiyor. Bu aidiyetin sık sık hatırlanması gerekiyor bir pratik olarak. Böylece o insanlarda küçümsediğim, görmek istemediğim alelade şeyleri nicelik düzeyinde affedip kabul edebiliyorum. Bunlar bende bir üstenciliğe neden olmaz. Kibre ve küçümseyici tavra girmem. Eğer yeteri kadar hayvanlaşmaya hakkım varsa, bu özelliklerimi kutlayabiliyorsam. Bir de üçüncü düzey var. O da şu, anlayış düzeyinde ortak değerlere sahip olduğun insanlarla bir araya gelmek. İnsan için bu da çok önemli bir olay. Fakat bu inşa edilen bir şeydir çünkü nitelikle ilgili ve biraz da kısmet. Ortak ilgi alanların olan mesela tiyatro, 5 kişi, herkes tiyatrocu ama iyi ilişki kurmaya yetmeyebilir. Aynı ortak müzik zevkinizin olması yetmeyebilir. Çok önemli olan konu anlayış düzeyinde kim olduğunuzu net olarak bilmek. Bunu bilmek için de ilişkilere ihtiyacımız var. Burnumuz sürtülecek, kendimle aram iyiyse, duygu taşıma kapasitem iyiyse ve hayvan olduğumu kabul ediyorsam, buradan bir aidiyet geliştirdiysem dünyaya, o zaman henüz değerlerinle uyumlu bir topluluğa ait hissetmemenin acısıyla kalabiliyorum.